İçinde söylemişim ben bunu. Hiç haberim yok ha. Büyük geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Dilerim bu hafta olan da çıkar.
İnşallah.
Sana da bir şey olmaz inşallah. Ufak bir şey yatarsın.
Aynen.
Ufak bir şey olsun da çok olmasın. Gelin dayak yedi mi Reyhan'ın
Yo biz izin vermedik, fırsat vermedik onlara. Gelin dövdü.
Gelinin eşini dövünce ona gelin de bağırmış çağırmış. Bayan hemen araya girmiş. Reyhan yenge de zannetmiş o ba- bayan Derya'yı dövüyor, gelini dövüyor. Reyhan yenge de kriz geçirmiş sarıya sal, sarı saçlı e, şey güvenliğe sa- saçından tutuyor, ısırıyor onu Derya'yı bıraksın diye.
Saçından tutuyor böyle boynunu sıkıyor.
Boya ve parfüm içermeyen yeni Orkid Essential, yumuşak ve esnek yapısıyla size
Yani bu bir ilktir biliyor musunuz değil mi?
Hmm.
gerçek bir bakım sunuyor. Türkiye'nin bir numarası Orkid'den Orkid Essential şimdi de Cilt Sağlığı Birliği Orkid'i öneriyor.
O arada gelin telefonunu almışlardı yere düşmüştü. Hala onlardadır vermediler.
Ver mi?
Telefonunu onlara el koydu can.
Vermediler. El koydular.
Ha, der, biz, e, Derya'daydı telefon.
Ha Derya videoya çekiyormuş diye zaten saldırmıştı doğru ya.
He. Aynen.
Derya hem bağırıyormuş diyormuş işte görün görün diye. O arada videoyu çekiyormuş. O arada öyle ona Derya'ya.